Kendimi de çekeyim.
Karadan karaya yazıldım da çizildim.
Sol sinyal.
Karadan karaya peşi sıra dizildim. Gündüz idim karardım, yandım Allah'ım yandım.
Bir sağ.
Bir değil iki değil, ben bu dertten usandım. Gündüz idim karardım, yandım Allah'ım yandım. Bir değil iki değil, ben bu dertten usandım. Gündüz idim karardım, yandım Allah'ım yandım.
Karardım, yandım Allah'ım yandım.
Bir değil iki değil, ben bu dertten usandım.
Ben bu dertten usandım.
Yandım yandım kadar, kandım kandım kadar. Hiç kimseyi sevmedim, seni sevdim kadar. Yandım yandım kadar, kandım kandım kadar.
Sağda duracağız.
Hiç kimseyi sevmedim, seni sevdim.
İlerle ilerle. Tamam. Duralım burada. Şu rampa kalkışı yapacağız. Hazırlıklarını yap. Sena. Hazırlık yap dedim ama.
Yapıyorum hocam. Evet hocam.
Ya bunu yapmazsan ikinci vitese rampada kalkmaya çalışırsa unutmayacağız.
Yapıyorum. Evet, hep bunu unutuyorum. Tamam. Evet.
Durduk, ne yapıyoruz? Önce bir, değil mi?
Evet.
Şimdi hazırlığını yaptık, gazı tok verdik ve kalktık.
Evet hocam.
Tamam, hadi bakalım. Gir sola. İleriden sola dönüş yapacağız.
Tamam hocam.
Bakıyoruz yukarıdan gelen var mı?
Yok.
Yok. Şimdi sola odaklanıyoruz. Sola doğru dönüşü yapıyoruz. Devam. Ver gazını. Sağ müsait şimdi sağ sinyali veriyoruz. Sağdan bakıyoruz. Kimse var mı? Giriyoruz sağa.
Evet Sena, düşüncelerini alalım.
Hocam çok mutluyum sizinle olduğum için öncelikle tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bence. Üçüncü günümüz. Çok iyiyim bence.
Evet.
İlk gün çok kasılmıştım, ayağım çok ağrımıştı.
Onu
Şu an çok rahatım.
rahat olunca ama daha rahat araba kullandığının farkındasın değil mi?
Evet, evet. Evet hocam, aşırı rahatım şu anda. Çok zevk alıyorum. Çok güzel.
Aynen. Keyif alarak yapacağız zaten.
Evet.
Kendimizi kasmıyoruz, sıkmıyoruz. Değil mi?
Evet.
Hocanıza, kendinize güvendikten sonra.
Zaten siz söylüyorsunuz yapmamız gerekeni.
Ha, aynen.
Siz dinledikten sonra hiçbir şey olmuyor.
Hiç hiç. Yeter ki dinleyin. Zaten 5. 6. 7. derslerde tamamen sizi serbest bırakıyoruz ama o ana kadar biz ne söylersek aynen uyguladığınız zaman hiçbir sorun yaşamamış oluyoruz.
Evet hocam.
Fatma Hoca da bu sefer sinirlenmemiş olur değil mi?
Tabii ki de evet.
<laughs>
Sinirlerinizi görmüyoruz.
Devam et. Beni sinirli bir hoca haline getirdiler. Geçelim sola. Evet, inşallah bu şekilde yine başarılı bir şekilde devam eder. Eminim yani daha 5 gün, 5, 6, 7, evet 5 gün daha geleceksin ki ben seni şu otobana da çıkartırım. Sağda onda geliyorsun. Onu bir ayarlayalım. Bas debriyaja. Şimdi burada dönüşte 4 yol ağzı olduğu için mutlaka yavaşlayıp vitesimizi 1'e alıyoruz.
Evet.
Çünkü en yavaş halimiz 1 olduğu için hızımızı düşürüyoruz, vitesi küçültüyoruz. Sola doğru dönüşü gerçekleştirirken bu dönecek mesela. Ne yapıyoruz? Sağ şeride girecek şekilde bak. Sola geniş sağ.
Evet.
Çünkü solunuzdan da dönen olabilir. Sadece size ait olan şeridi kapatıyorsunuz. İyice gaz ver, yokuş çünkü. Şimdi 2. Devam et. Yokuşlarda düz zeminde verdiğimiz gazın 1,5 katı fazlasını vererek vites büyütüyoruz. Eksik gazla vites büyüttüğünüz takdirde araç stop yapabilir ya da şöyle çok kötü silkelenebilir. O yüzden gazı tok verin. Gaza basmaktan korkmayın. Gaz verin, araba bağırsın diyorum ama yok. Bağırır diye basmıyorlar. İyi, o zaman stop yapar kalırsın. Yapacak bir şey yok. İki stopta bırakıyorlar. Şimdi bak araç dörtlüleri yaktı değil mi? Duracak. Biz de duracağız. Dörtlerimizi yakıyoruz.
Debriyaja basıyorum. Biri alıyorum.
Şimdi bas debriyaja, bire alma. Bir boşa at şöyle gitsin motor hızın düşünceye kadar. Zaten duracaksın. Gitsin gitsin gitsin. Yani sol ayağını yormana gerek yok.
Evet.
Çünkü bak motor hızı düşünceye kadar gördün mü?
Evet.
Araç geliyor. Tamam, şimdi tuttuk lastikleri ki daha dönmesin.
Evet.
Dursun araba. Evet. Şimdi Ben videoyu bitireyim. Parka geçeceğiz. Bir de park çekeriz. Bir de ne diyoruz? Fatma Hoca'nın kanalını izlerken abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz değil mi?
Beğenmeyi unutmuyoruz. Evet.
Verilen bir emek var. Emeğe saygı açısından nokta dahi olsa yorum yapmayı unutma.
Ve zaten çok yardımcı oluyor zaten videolar. Videoları izleyince evet hocam.
Değil mi? Daha bilinçli oluyorsun yani.
Evet, çünkü parkı nasıl yapılacağını anlatıyorsunuz.
Görsel olarak evet görüyor gözlerin.
Evet.
Mesela lastikler ne yöne dönüyor, araba nasıl dönüyor falan.
Evet. Çünkü ben şimdi park ederken kendimi göremiyorum araba nasıl bir pozisyonda olduğunu. Videolar sayesinde nasıl olduğunu görebiliyoruz, öğrenebiliyoruz.
Evet. Evet. Bravo, doğru söylüyorsun.
Çok yararlı, evet.
Yani elimden gelenin fazlasını yapıyorum. Daha ne yapayım Sena Nur ya.
Evet hocam. Gerçekten hakkınız ödenmez hiçbir şekilde.
Teşekkür ederim. Hakkım şöyle ödenir. Sınavı başarıyla geçin, tamamdır. Daha hiçbir şey istemiyorum.
Geçeceğiz hocam. İnşallah geçeceğim.
<laughs> İyi bakalım.
Tamam.
Oldu. Kapatıyoruz. Hoşça kal Sena.